Flood Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Müsait'ten Minecraft Survival Games arkadaşlar. Survival Games bugün Valleyside Üniversite mapindeyiz. Her neyse, ortaya koştum. <clears throat> Bu arada solo SG'deyim. Onu da belirteyim dedim. Neyse, direkt rotama doğru gitmek istiyorum bu arada. Arkadaşım Steam'den aşağıdan mesaj geldi. Call of Duty'de yani şu an Arda. Onunla da birazdan, ya onu da birazdan ararım. Neyse. Yani tabi açarsa. Her neyse, şöyle ilerleyelim ve bugün arkadaşlar sizlerle bazı ufak şeyleri konuşacağım. Ne gibi? Kanalın gidişatı gibi, aktiflik gibi falan gibi gibi bu konulardan konuşacağım. Yani ufak şeylerden bahsetmeyi düşünüyorum zaten bu konudan. Ya zaten karar vermiştim videoya girmeden önce. Neyse, şöyle şu chest, yani biraz ilerleyelim, ben de gelişeyim birazcık. Sonra başlayacağım konuma. Tamamdır, şöyle şunu yukarı alalım, şunları atalım ve tamamdır, durumumuz şu an süper. Gidelim bakalım yani şöyle arkadaşlar. İnşallah güzel şey yaparız. Güzelce oyunu temiz bir şekilde alırız diye umut ediyorum ben. Neyse şöyle yapalım abi. Tamamdır. Şu an bayağı durumumuz güzel. Ben yavaştan başlayayım arkadaşlar. Çünkü Solo SG'de gerçekten de bayağı hızlı ilerliyor oyun. Neyse bu arada diğer eli kazandım yani, video çekmiyordum fakat diğer eli kazandım ben de bir yarına video depolayayım dedim yani. İyi yaptığımı da düşünüyorum bu arada. Yukarıya full iron set olacağım. Demir pantolon veriyor, bir de balta veriyor yani, iron balta. <clears throat> O yüzden buraya gelmiş bulunmaktayız. Neyse arkadaşlar ben başlayayım. İlk öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beklediğimden daha da fazla ilgi geliyor yani kanala. Çünkü izlenmelerimiz falan hani eskisine göre bayağı bir düştü. Bunun sorumlusu da benim zaten. Arkadaşlar dediğim gibi bunun sorumlusu benim. Özür dilerim yani. Bunun hani en baştan dediğim gibi sorumlusu benim. Benim yüzümden böyle oldu. Kanalı kapatmadım fakat kanala ara verdiğim için böyle oldu yani. Dediğim gibi özür dilerim yani. Bundan sizi suçlama gibi bir niyetim yok. Zaten olamaz da benim hatam yani tamamen o. Aktifliği falan yeniden kazandırmaya çalışıyorum. Bu arada Survival Games videolarıma aşırı derecede ilgi geliyor. Skype'tan falan devam helal falan yazıyorsunuz. Çok sağ olun. Bu arada adam var. Yandı. Aynen, adamı çok güzel bir şekilde yaktık ve korktum yani bir anda arkadaşlar adam çıkınca önüme. O yüzden atlamak zorunda kaldım. Tamamdır. Şöyle vurursak güzel olacaktır. Bu adamı da kesersek bayağı mutlu olacağım. Tamam. Şimdi bu gelmeyecek gibi. Ben bir tane Golden Apple yiyip dalacağım. Şöyle gidelim abi. Adam nerede? Adam nereye gitti lan? Adam burada.
Şöyle abi adama şöyle güzel bir şekilde oltaladık ve şöyle bir kez daha yaktım abi herifi ve temiz bir şekilde aldık adamın. Gerçekten de güzel aldık yani. Her neyse 8 kişi kalmış oldu yani bu adamı almamızla. Şuraya boşaltayım itemları. Dediğim gibi Survival Games videolarımı bayağı şey geliyor. Nasıl desem hani izlenme demeyeyim de hani izlenmeler düşük de şey geliyor, ilgi geliyor. Aynen öyle diyeyim ben size, ilgi geliyor bayağı bir. <clears throat> Teşekkürler yani hepinize desteklerinizden dolayı. Yani bu olacak yani arkadaşlar. Kanala biliyorsunuz geri döndüm ben. Yavaş yavaş gelişeceğimizi düşünüyorum. Bu arada 200 aboneye yaklaştık. 200 abone olunca da çok güzel projelerim var yani. 200 abone olalım bir. Bir tane daha çekiliş yapmayı düşünüyorum. Fakat premium çekilişi büyük ihtimalle olmayacak. Fakat bakarız yani. Bir bakmışsınız <laughs> premium çekilişi yapıyorum tekrardan. Ama düşük bir ihtimal yani. Ben Steam'den bir oyun vermeyi düşünüyorum. Yani CSGO falan vermeyi düşünüyorum yani arkadaşlar. Ama onda belirli bir kota koyacağım yani. Şöyle gün değil, hani mesela atıyorum şu aboneye ulaştığımızda şu çekiliş başlayacak falan gibisinden şeyler söyleyeceğim. Dediğim gibi yani böyle arkadaşlar kanalın durumu. Bu arada o çekilişle ilgili de spoiler vermiş oldum. Neyse 7 kişi kalmış, güzel. Ben adam arayacağım. Şöyle A binasındaki chest'e doğru gitsek mi diye düşünüyorum ama yani nasıl desem almışlardır yani. Fakat bakmaktan zarar gelmez. Ben gidiyorum şu an. Şu tier 1'a bakalım. Dediğim gibi yani bu konuda böyle arkadaşlar. Dediğim gibi sağ olun yani desteklerinizden dolayı ve FPS düşüşü yaşadım bir anda. Neyse yukarıya doğru çıkalım yani şu an. Oh, şu tier 1'ı almışlar tabii ki de. Şöyle ilerliyorum. Tamam. Şuradaki tier 2'ye bakacağım. Almışlarsa zaten yukarıyı hayli hayli almışlardır diyorum. Hop buraya almışlar aynen. Yukarıya hiç bakmamıza gerek yok. Çünkü dediğim gibi almışlardır yani. Hiç boşu boşuna vakit kaybetmeyelim. Vakit nakittir. Tamam. Oh, arkadaşlar bu arada Camtasia Studio 8'in indirme linkini bulabilen varsa Keymaker ile beraber yorumlara yazarsa indirme linkini bayağı hoşnut olurum. Arkaya müzik ekleyemiyorum. Benim mikrofondan arka ses geliyor yani. O yüzden de kusura bakmayın. Elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Onu da müzikle halletmeyi düşünüyorum. Fakat dediğim gibi Camtasia'nın indirme linkini bulamadım. Gezginlerden bakacağım. Olursa da zaten atmanıza gerek yok. Yorumlarda belirtirim ben yani atmayın diye. Neyse fakat siz yine de bir bakın yani arkadaşlar. İndirme linkini bulabilirseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Hem render falan daha kaliteli olur videonun. Bu arada neden FPS düşüyor ya? Şöyle bu arada ortada adam var.
Bunu da kesersek 6 kişi kalacak ve abi adam var bu arada, arkamda da adam varmış. İyi ki F5 yaptım. Bir dakika abi. Makro mu bu? Çok acayip uzaktan vurdu çünkü. Ve o yüzden de şüphe uyandırdı. Şu an gidiyorum ve bu arkadaş makro büyük ihtimalle. Çünkü çok değişik bir şekilde vura vura geliyor. Diamond Sword bu arada. Benimse taş, ay pardon, demir baltam var. Neyse, şöyle ilerleyelim bakalım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Kaçıyorum şu an, adamı yakmam lazım. 6 kişi kaldı. Hop yandı. Adam yandı abi. Şöyle adamı birazcık da oklarsam güzel olacak. Gel buraya. Tamam. Ah be, bir kere daha yansa çok güzel olurdu. Şöyle bir tane daha flint and steel. Tamam. Oh, bu adamı almam lazım abi. Alırsam gerçekten de sevineceğim yani. Son lan. Ha, tamam. Adam nerede? Adam shift basıyor abi burada. Şöyle vurursam güzel. Tamam. Bu adamı bir kez daha yakıp ölümüne dalacağım. Ölmedi lan. Dur bir dakika. Durun durun durun. Heyecanlandırmayın beni. Abi. Yan lan. Şöyle hafiften dalmak istiyorum ben. Video da fazla uzamasın. Abi ne yapıyorum ben ya? Şöyle abi çok riskli bir şey yaptım. Tamam. Adam gelirse yakıp ölümüne kılıçla, ay pardon baltayla gireceğim. Şöyle şunları söndürelim. Shift basıyorum hatta şu an. Gelirse direkt yakacağım. Şu an güzel. Allah Allah abi. Az siktir. Bir dakika. Bu adamı almayı düşünüyorum abi. Bir dakika, bir dakika. Hop. Sakin. Abi FNS'im yokmuş. Yanlışlıkla yakmayı düşündüm orada. Hayır. Ölmemem lazım. Oo! Abi lütfen. Adam ölecek. Hayır. Almam lazım abi adama. Oo, Katniss. Çok güzel. Oh be, Diamond Sword adamı Katniss atarak çok rahat ve güzel bir şekilde kesmiş bulunmaktayız. Şu an bayağı bir sevindim açıkçası. Terletti yani adam. Oh tamamdır. 4 kişi kaldı. 2 kişi daha ölünce deathmatch başlamış olacak. Oh be. Diamond Sword'da adam koydu mu da fena koyuyordu yani. Şu az doldurulan yemekleri atalım bu arada. Bayağı güzel bir şekilde kestik. 3 kişi kaldı bu arada. Bir kişi daha ölürse deathmatch'in başlamasına yani deathmatch başlayacak yani bir kişi daha ölürse.
Neyse, adamı gerçekten de güzel rekt atarak ve yakarak güzel temiz ve temiz bir şekilde aldığımızı düşünüyorum ben. İlk denemem bu arada. Yarın için video depolamam lazım. Çünkü dışarı çıkacağım yani birazcık. Kafamı dinleyeceğim. İşte arkadaşlarıma falan gideceğim. Bir tane arkadaş çağırdı. Belki onda kalacağım yani. USB belleğe aktarıp arkadaşın PC'sinden atabilirim yani YouTube'a video. Ya atamazsam. Neyse. Tamamdır. Şöyle bu arada adam geliyor. Adamı da görmüş olduk. İnşallah adamı alırım. Taktik oynayacağım yani. Biraz defansif oynamayı düşünüyorum. Yani öyle arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Bunu da A binasına girip temiz bir şekilde almayı düşünüyorum. Fakat oradan çıkış yoktu galiba. Adam nereye gitti bu arada? Adam nerede? Adam gitmiş galiba. Aynen, adam buradan. Bu adamı kesersem deathmatch'e kalacağım ve oyunu bayağı kazanmaya yaklaşmış olacağım arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu hack? Abi adamda bir şey var galiba. Oha! Ne yapıyor lan bu? Adamda no knockback mi var? Az siktir, hacker. Evet arkadaşlar, hacker'la karşı karşıyayız yine. Bu ne abi, yemin ediyorum bu ne? Bakın bakın okları nasıl kırıyor. Of be, ah tosunum benim be. Ya buna ölmeyeceğim abi, ölürsem üzüleceğim. Şöyle iki kere vurduk. Üç kere. Aynen abi, bu adamı okla keseceğim. Sakin. Oha abi. Abi. Şöyle bu adamı kesmeyi düşünüyorum. Gel lan buraya. Adamdaki hack çok güzel yalnız. Onu söyleyeyim. Adamı çok güzel okladım. Gel buraya. Oh GG. Tamam abi, iki tane golden apple'ımız var. Adamı da kesmiş olduk yani. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum yani ben. Ölsem de bu videoyu koyacağım çünkü gerçekten de oynamaktan zevk aldım yani ilk defa Survival Games'i. Neyse. Chestlerin üstünü yakınca gözüküyor değil mi artık? Bir dakika deneyeyim mi? Bir dakika. Aynen gözüküyor. Hatta burada yanmıyor bile. Neyse ben şu itemleri almak istiyorum. İtem kalmasın yani. Ya da yakalım. Boş ver, şimdi uğraşamayacağım. Tamamdır. Şuradan hemen önemli bir item varsa alalım. Zaten çok da önemli bir item yok. Tamam. Oh inşallah oyunu da kazanırım diyorum. Bu arada şunları bir chest'e boşaltırsam güzel olacaktır. Bu arada birazcık daha ok yapayım ben. Garanti alayım yani işimi.
Şöyle arkalanacağım gibi hissediyorum. Tamamdır. Oh, şu an durumumuz bayağı bir güzel yani. İnşallah oyunu alırım. Oyunu da almak için zaten ne gerekiyorsa yaparım. Tamamdır. Adamın durumu da zaten gold sete yakın. Ben bir tane gapple'ımı yiyeyim şöyle. Tamamdır. Rahat rahat oynayacağım yani. Hiç strese falan girmeden. Bugün sizlere bu arada arkadaşlar ufak şeylerden bahsettim. Kanalın gidişatı gibi gibi. Bu adamı okla keseceğim. Kesmeyi planlıyorum yani. Gel buraya. Okla kesemesem de zaten şeyle, kılıçla keseceğimi düşünüyorum. Gel buraya. Şöyle. Gel buraya lan. Ve Katniss, tamamdır. Oyunu çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Neyse, bu bölümlükte bu kadar. Flood <laughs> Yanlış çıkış yapacaktım. Neyse, <laughs> beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.